Pisagor için Tetraktys, yalnızca matematiksel bir kavram değil, aynı zamanda evrenin temel düzenini açıklayan kutsal bir semboldü. Bu kavram, 1, 2, 3 ve 4 sayılarının toplamının 10'a ulaşması esasına dayanırdı ve bu yüzden 10, Pisagor tarafından mükemmel sayı olarak kabul edilirdi. Tetraktys, eşkenar bir üçgen şeklinde dizilmiş 10 noktadan oluşan bir sembolle ifade edilir. Geometrik olarak, eşkenar üçgenin kusursuz simetrisi, evrendeki düzen ve uyumun bir yansıması olarak görülüyordu. Her bir basamak, evrenin temel ilkelerini temsil ediyordu. Bir sayısı, birlik ve başlangıcı simgeliyordu. Evrendeki her şeyin tek bir kaynaktan doğduğu fikri buradan geliyordu. İki sayısı, dualiteyi, yani zıtlıkların varlığını ifade ediyordu. Işık, karanlık, erkek dişi, iyi kötü gibi karşıtlıklar bu anlayışın bir parçasıydı. 3, üçlü dengeyi temsil ediyordu. Pisagor'a göre zaman geçmiş, şimdi ve gelecek olarak üçe ayrılıyordu ve insan varlığı da ruh, zihin ve beden olarak üç katmandan oluşuyordu. 4, doğadaki temel unsurları, yani ateş, su, hava ve toprağı simgeliyordu. Bu dört unsurun birleşimi, dünyadaki tüm maddi varlıkların temel bileşenleri olarak görülüyordu. Bu sayıların toplamı olan 10, tamlık ve mükemmelliği simgelediği için Pisagorcuların kutsal kabul ettiği en önemli sayılardan biri haline gelmişti. Pisagor, evrendeki her şeyin belirli matematiksel oranlarla hareket ettiğine inanıyordu.